Muhterem, bana hiç kendinden bahsetmedin. Nereden geldin sen? Nedir aslın?
Benim aslım toprak ciritçi Abdullah. Ah, mezarımı da gördün. Gideceğim yer de ora. Toprak.
Hepimizin aslı bu. Tamam da yeryüzünde bir izimiz, işaretimiz yok mu?
Şu kayan yıldızı görüyor musun ciritçi Abdullah? Koca yıldızın izi ne kadar kaldı gökyüzünde? 2'ye kadar saydın, bilemedin 3'e kadar. Silindi gitti. Koca yıldızın izi 3'e kadarsa benimki kaça kadar?
Hanımın vefat ettiğinde bir tek o mu vardı? Geriye başka bir şey kalmadı mı?
Kaldı. Geriye bu adam kaldı. Kiminin deli dediği, kiminin divane dediği adam kaldı. Güneş kaldı, ay kaldı, yıldızlar kaldı, gökyüzü kaldı, bu kulübe kaldı, mezar kaldı. Bir de benim oraya gömülme vakti. Bunlar kaldı geriye.
Peki geriye başka bir şey daha kaldıysa muhterem, bir şey daha kaldıysa...
Kaldıramam. Bu kalanlar üstümde büyük. Desen ki bir damla daha kaldı, kaldıramam. Yıkılırım ciritçi Abdullah.
Peki ben ne yapayım muhterem? Öyle bir damla falan değil. Koca bir sır var üstümde. Kimin kucağına bırakayım?
Sır bir dağdır ciritçi Abdullah. Dağ dağ yüklenir mi? Dağ yıkılır. Sır bir denizdir. Denize deniz yüklenir mi? Deniz taşar. Ama bazı sırlar vardır. Sırrı sırra yüklersin. Ancak çeker yükün.
Yut mu diyorsun yani? Sus mu diyorsun? Hayat bildiği gibi aksın mı diyorsun?
Hayat zaten bildiği gibi akar ciritçi Abdullah. Sen onu kendi bildiğin gibi akıtmaya kalkarsan ezilirsin, altında kalırsın. Sır elde bir kor gibidir. Tutarsın, elin yanar. Bırakırsın, düştüğü yer yakar. Karar senin. Ya kendin yanacaksın ya başkalarını yakacaksın.